Evet arkadaşlar, belki yadırgayacaksınız. Niye yine otoparka, otoparkta çekiyorum? Evet, belli nedenlerle, hepinizin başına gelen belli nedenlerden dolayı bunu yapmak zorundayız. Evet, bunları söyledikten sonra umarım iyisinizdir. <clears throat> Ve hemen konuya geçiyorum. Ee, arkadaşlar bugün biraz daha değişik bir konu size anlatacağım. Birçok kişinin, birçok, birçoğunuz bu hikayeyi bilmiyordur. Ee, bilenler için de affola. Şimdi bütün olay yüz yıldan biraz fazla süre önce geçiyor. Ve tarih, tam tarihi vereyim, yirmi dört Aralık iki bin on, e, bin dokuz yüz on dört. bin dokuz yüz on dörtte yirmi dört Aralık'ta. Ee, şimdi biraz bilgi vereyim. Çünkü gerçekten dini açısından ta yirmi dört, yirmi beş ve sonraki günler ne anlamına geliyor? Hristiyan alemine bilmeyenler vardır. Uzatmayacağım fazla. yirmi dördünde, yirmi dört gecesi Hazreti İsa Meryem Ana tarafından dünyaya getiriliyor. Yani ve bu tarih Hristiyan alemine için çok önemlidir. Bunu söylememe gerek yok. Şimdi biz dönüyoruz hikayemize. bin dokuz yüz on dört yirmi dört Aralık akşamüstü. Ee, biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda sırasında İngiliz ve Alman askerleri siperlerinde oturuyor. Siperlerinde birbiriyle işte savaşıyorlar. Çok kan akıyor. Yani binlerce kişi e, ölüyor. Ama işte o yirmi dört Aralık akşamüstü birdenbire Alman siperlerinde, e, tabii Alman siperleri, bütün siperler çok uzun ama yüz otuz üçüncü Sakson Tugayı'nda oluyor bu. Tabii bütün cephede değil. Sadece o e, Tugay'da, karşılarında da Berkshire Tugayı var İngilizlerin.
<clears throat> Savaş halindeler. E, o Sakson Tugay'ında çikolatalar çıkarılıyor. Birdenbire şarkılar söylenmeye başlanıyor yüksek sesle. İşte Christmas şarkıları. <clears throat> Ondan sonra işte süslemeler, lambalar, böyle fenerler. Ondan sonra İngilizler şaşırıyor. Ama aklına geliyor ki o akşam Hazreti İsa dünyaya geliyor. Ve onlar da başlıyorlar şarkı söylemeye. Şarkı söylüyorlar. Onlar da öyle tüfekleri bırakarak filan bütün gece böyle <clears throat> şarkılarla, şeylerle geçiyor ama her iki tarafta kendi siperlerinde kalıyor. Ertesi sabah, ertesi sabah her iki tarafta <clears throat> ilk önce İngilizler, daha sonra Almanlar siperlerden çıkıyor ve karşılıklı böyle birbirine kavuşuyorlar. Tabii çok gergin anlar yani, işte ateş edeyim mi etmeyeyim mi şeyler var. Ondan sonra <clears throat> el uzatıyorlar, sarılıyorlar yer yer ve e, başlıyorlar mü- müşterek eğlenmeye ve <clears throat> işte ölülerini gömmeye, ondan sonra işte e, saçlarını, sakallarını kestirmeye filan filan. Ondan sonra birdenbire öğlene doğru yemekler yeniliyor müşterek filan. Ondan sonra birisi bir top atıyor ama bildiğiniz toptan değil, öyle iki üç kalpağa bağlamışlar. Ondan deri kalpaklar böyle bağlamışlar ve bir top yapmışlar. Bir top atıyor ve her iki taraf başlıyor mücadele. Futbol maçına başlıyorlar resmen. Tabii kalede kasklar var dizilmiş böyle kare direği gibi. Kasklar üst üste. Ondan sonra maç başlıyor ama sizin bildiğiniz o kurallarla murallarla değil. Yani e, zaman zaman ellişer kişi oluyorlar. Çünkü çok kişi var yani, bir Tugay'dan bahsediyorum size. Çok kişi var girmek isteyen. Kimseyi de şey etmiyor yani, sen giremezsin kuralı da yok. İyi ama iki saate yakın e, oynamışlar. Neticeyi tabii merak ediyorsunuz. Almanlar İngilizleri üç iki yeniyor. üç iki yendikten sonra maç bitiyor.
Yani bu böyle kalmış tarihte. Ha şimdi diyeceksin ki tarihte bu kadar bilgi, bu kadar şey nereden? E, canlı şahidi var olayın. Bir İngiliz asker o zaman yirmili yaşında, ta iki bin küsür, iki bin dört mü iki bin beş, yüz altı yaşında vefat etmiş. Dolayısıyla e, canlı şahit var bu olayın. Ve o tabii filmcilerin e, e, yani bu olay hatta sinemaya taşınıyor veya kısa film yapılıyor. Ben bir tanesini buldum. Bir tanesini buldum. Tabii çok kısa YouTube'da var. Yani üç küsür dakika. Onu size daha e, videomun sonunda sunacağım. Evet arkadaşlar, ondan sonra bunlar yine kalktıkları gibi siperlerine geri dönüyorlar ve savaş tabii devam ediyor. Birinci Dünya Savaşı biliyorsunuz. Yani. Şimdi tabii bunu da söylemeyi unuttum. İngilizler yenildikleri için Almanların eşyaların arasına birer çikolata bırakıyorlar hediye. <laughs> Yani sadece yenildikleri için değil, işte Christmas'ı daha iyi kutlasınlar diye onlara birer e, kaliteli Alman, o zaman Alman çikolatalı hediye bırakıyorlar filan. Bütün bunları biraz sonraki filmde izleyebilirsiniz. Tabii e, bunun dışında niye anlatmaya çalışıyorum? Yani dini, dinin ve sporun ne kadar birleştirici gücü olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bütün Hristiyan alemine ve bütün Hristiyan arkadaşlarıma mutlu Noeller diliyorum ve sizi filmle baş bıraka, baş başa bırakıyorum.
All is calm, all is bright. Das traute hochheilige Paar. Holy infant, so tender love, sleep in heavenly peace.
Ein Brite kommt! Ein Brite kommt! Jim? Jim, no, don't do it! Halt! Er ist nicht bewaffnet! Nein, Otto!
My name is Jim.
Mein Name ist Otto.
Pleased to meet you, Otto.
Freut mich.
Rose, she's called.
Ähm, das ist schön, ähm, das ist schön. Danke.
Happy Christmas.
Frohe Weihnachten.